AliExpress ve Temu'dan alışveriş yaparken dikkat edilmesi gerekenler, online alışveriş platformları, geniş ürün yelpazesi ve uygun fiyat avantajlarıyla kullanıcılar arasında oldukça popüler hale gelmiştir. AliExpress ve Temu, bu platformlar arasında en çok tercih edilenlerden bazılarıdır. Ancak güvenli ve memnuniyet garantili bir alışveriş deneyimi için dikkat edilmesi gereken bazı önemli noktalar bulunmaktadır. İşte bu platformlardan alışveriş yaparken bilmeniz gerekenler. 1. Satıcı güvenilirliğini araştırın. AliExpress ve Temu'da birçok farklı satıcı yer alır. Her satıcının güvenilirliği aynı seviyede olmadığından satın almadan önce şu adımları izleyin. Satıcı puanları ve yorumlar. Satıcının toplam puanı ve müşteri yorumları güvenilirlik açısından kritik öneme sahiptir. Olumlu geri bildirim oranı yüksek olan satıcıları tercih edin. Satıcı profili. Yeni bir satıcıdan ziyade platformda uzun süredir bulunan ve birçok ürün satışı gerçekleştiren satıcıları seçin. 2. Ürün detaylarını dikkatlice okuyun. Bir ürünün beklentilerinizi karşılayıp karşılamayacağını anlamak için açıklamalarını incelemek oldukça önemlidir. Boyutlar ve malzeme. Özellikle giysi veya aksesuar sipariş ederken ürünün ölçülerini kontrol edin ve malzeme bilgilerine dikkat edin. Fotoğraflar. Ürünün farklı açılardan çekilmiş fotoğraflarını inceleyerek kalite ve tasarım hakkında fikir sahibi olun. 3. Yorumları ve gerçek fotoğrafları inceleyin. Diğer kullanıcıların yorumları, ürünün vaat edilen özellikleri taşıyıp taşımadığı konusunda yol göstericidir. Olumlu ve olumsuz yorumlar. Her iki tür yorumu da okuyarak ürünün avantajlarını ve dezavantajlarını öğrenebilirsiniz. Gerçek fotoğraflar. Kullanıcıların yüklediği ürün fotoğrafları, ürünün gerçekte nasıl göründüğünü anlamanıza yardımcı olur. 4. Teslimat süresi ve kargo takibi. AliExpress ve Temu'dan yapılan alışverişlerde ürünler genellikle yurt dışından gönderildiği için teslimat süreleri değişiklik gösterebilir. Tahmini teslimat süresi. Siparişinizin ne zaman elinize ulaşacağını öğrenmek için tahmini teslimat süresini kontrol edin. Takipli kargo. Ürünlerinizin nerede olduğunu izlemek için kargo takip hizmeti sunan satıcıları tercih edin. 5. Ek masraflara dikkat edin. Uygun fiyatlar cazip görünse de bazen ek masraflarla karşılaşabilirsiniz.
Vergi ve gümrük ücretleri. Türkiye'de 30 euro üzerindeki siparişlerde gümrük vergisi alınabilir. Daha düşük tutarlarda da zaman zaman vergi ödenmesi gerekebilir. Kargo ücretleri. Bazı satıcılar yüksek kargo ücreti talep edebilir. Ücretsiz kargo seçeneği sunan satıcıları tercih etmek faydalı olacaktır. 6. Ödeme yöntemlerini güvenli kullanma. AliExpress ve Temu genellikle güvenli ödeme seçenekleri sunar. Ancak dikkatli olmakta fayda var. Platform üzerinden ödeme. Ödemenizi platformun sağladığı güvenli ödeme kanalları aracılığıyla gerçekleştirin. Sanal kart kullanımı. Kredi kartı bilgilerinizi korumak için sanal kart kullanabilirsiniz. 7. İade ve alıcı koruma politikalarını inceleyin. AliExpress ve Temu, alıcıları korumak için belirli politikalar sunar. İade ve değişim. Ürün hasarlı veya yanlış geldiyse, platformun iade politikalarını inceleyerek işlem başlatabilirsiniz. Para iadesi. Ürün belirtilen süre içinde teslim edilmezse veya özelliklere uygun değilse, para iadesi talep edebilirsiniz. 8. Fiyat karşılaştırması yapın ve kampanyaları takip edin. AliExpress ve Temu düzenli olarak indirimler ve kampanyalar sunar. Kupon ve promosyonlar. Satıcıların sunduğu kuponları ve platformdaki promosyonları kullanarak tasarruf edebilirsiniz. Fiyat kıyaslaması. Aynı ürün farklı satıcılarda listelenmiş olabilir. En iyi fiyatı bulmak için ürünleri karşılaştırın. 3. Ürün kalitesine karşı beklentilerinizi belirleyin. Düşük fiyatlı ürünler. Çok düşük fiyatlı ürünlerin her zaman yüksek kaliteye sahip olmayabileceğini unutmayın. Markasız ürünler. Özellikle tanınmış markaların ürünlerini alırken sahte ürünlere dikkat edin. 10. Satıcı iletişimi ve dil bariyerini aşma. Mesajlaşma. Satıcıyla iletişim kurarken açık ve net ifadeler kullanmaya özen gösterin. Çeviri desteği. AliExpress genellikle çeviri desteği sunar. Ancak bu çevirilerin tamamen doğru olmayabileceğini aklınızda bulundurun. Sonuç, AliExpress ve Temu, geniş ürün yelpazesi ve uygun fiyat avantajlarıyla cazip alışveriş platformlarıdır. Ancak bu platformlardan alışveriş yaparken satıcı güvenilirliği, ürün detayları, yorumlar, kargo süresi ve iade politikaları gibi unsurlara dikkat etmelisiniz. Bilinçli bir alışveriş deneyimi hem kaliteli ürünlere ulaşmanızı hem de bütçenizi korumanızı sağlayacaktır.